Avarlar. Bozkır İmparatorluğu. Orta Asya Tarihi. Rene Gruset. Bir coğrafyacının gözünde, Güney Rusya bozkırları, Asya bozkırlarının bir uzantısından başka bir şey değildir. Tarihçi de aynı görüşü benimser, bunun gerçeğini antik çağda İskitler, Sarmatlar ve Hunlar ile bağlantılı olarak gördük ve bu gerçek, Avarlardan Cengizhanlılara kadar, Orta Çağ'ın başlarında da daha az geçerli değil. Avarların Orta Asya'dan Güney Rusya'ya göçü, Bizans tarihçisi Theophylactus Simokattes aracılığıyla bilinmektedir. Theophylactus, gerçek Avarlar ile sahte Avarlar arasında ayrım yapar. İlkinde, Marquardt'ın belirttiği gibi, beş yüz elli ikide Tuju Türkleri tarafından ezilip yerlerine geçene kadar, beşinci yüzyıl boyunca Moğolistan'ın efendisi olan Moğol soyundan bir halk, Cuancuan'ı görüyor. Sahte Avarlar ile bu müthiş ismi gasp eden Avrupa Ortaçağ tarihinin Avarlarını ifade ediyor. Bunların iki birleşik ordudan oluştuğu söylenir. Avar adı buradan gelen Oar veya Var ve Hun kökeni öneren ikinci terim, Kunni veya Huni. Böylece birbirine bağlı iki ad Uar ve Huni, Avar ve Hun'u temsil edebilirdi. Bununla birlikte, Bizanslıların Uarkonitay kelimesini türettikleri bu Uarlar ve Hunilerin Ogor'un iki kabilesi olduğu da iddia ediliyor, yani bazı oryantalistlere göre, Uygur. Ama tarihin Uygurları Türktü, oysa Avrupa'nın Avarları Moğol'du. Ayrıca Albert Hermann, atlasındaki haritalardan birinde Uar ve Huni'yi, oldukça kesin bir şekilde Moğol olan Cuanocan'la özdeşleştirmeye devam ediyor. Ayrıca, Minorsky'nin işaret ettiği gibi, tek bir Bizans kaynağına dayanan gerçek Avarlar ve Pseudo Avarlar arasındaki ayrım biraz ince görünmektedir. Yine Hermann'ın öne sürdüğü gibi altıncı yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'ya göç eden Avarlar Cuancuan değillerse Eftalit Hunları olmalıdır. beşinci yüzyılda İli, Transoxiana ve Baktriya'ya sahip olan ve Cuancuan gibi Moğol soyundan olan Eftalitlerin, Cuancuan'dan kısa bir süre sonra, yaklaşık beş yüz altmış beşte, onlara karşı Sasani İmparatorluğu ile ittifak kuran aynı hasımlar, Tucu'ya tarafından yenildiği ve mülksüzleştirildiği hatırlanabilir.
Bu argümanın doğruları ve yanlışları ne olursa olsun, Avarlar, Yunanca Abares, Abaroi, Latince Avari, Avares, Theophylactus Simocattes'in dediği gibi, önlerinde Hunnugur, Sabir ve diğer Hun ordularını itip kakarak Avrupa'ya taşındılar. Bizanslılar tarafından Sarosios olarak adlandırılan alanların kralı, onlarla iyi ilişkiler içinde kalmayı başardı. Görünüşleri, Bizanslılara eski Hunları hatırlatıyordu, ancak Hunların aksine, Avarlar saçlarını iki uzun örgü halinde sırtlarına atıyorlardı. Şamanist idiler, Theophylactus bir büyücülerinden veya, Moğolca böge, büyücüden gelen, bokolabralarından bahseder. Büyükelçileri Kandik, Justinian tarafından kabul edildiğinde ondan toprak ve haraç talep etti. Justinian daha sonra onlara elçisi Valentinos'u gönderdi, aynı kişi daha sonra Tucu'yu ziyaret etti ve kanlarını, ezilen diğer ordularla, Hunnugur ve Sabir veya Viguri ve Sabiri ile savaşmaya teşvik etti. Avarlar, her ikisi de Attila'nın halkının torunları olan ve sırasıyla Azak Denizi'nin kuzeybatısında ve Don'un ağzının yakınında göçebe olarak dolaşan Kutrigur ve Uturgur Hunlarını da yendiler. Bu Hunları kendi ordularına asimile ettiler. Söz konusu Hunların Türk olması ve bizim Avarların da Moğol olması gerektiğine göre, iki büyük Türk-Moğol topluluğunun her birinin diğerinin temsilcilerini kendi imparatorluğuna nasıl dahil ettiğini bir kez daha görüyoruz. Avarlar, Bizans İmparatorluğu'nun müttefikleri olarak hareket ederken, bu Hun krallıklarını yok etmişti. beş yüz altmışta egemenlikleri Volga'dan Tuna'nın ağzına kadar uzanıyordu. Kanları, savaş arabalarından oluşan kampını Tuna Nehri'nin kuzey kıyısına kurdu. Kuzeyde Slav kabilelerini, Anteler, Slovenler ve Vendler ezdi. Batı'da Germanya'ya girdi ve sonunda Türingen'deki büyük bir savaşta Clovis'in torunu Avustrasya'nın Frenk kralı Sigebert tarafından yenildi. Avarlar yeniden Karadeniz'e doğru geriye akın ettiler. Kısa bir süre sonra, yaklaşık beş yüz altmış beş, Bayan adında çok yetenekli bir kan Avar tahtına çıktı. Pelliot'un da belirttiği gibi, adı özellikle Moğol görünüyor. Kendisinden önceki Attila ve ondan sonraki Cengiz Han gibi, o da bir stratejist olmaktan çok işini bilen ve zeki bir politikacı gibi görünüyor. beş yüz altmış yedide, Pannonia'ya yerleşmiş bir Germen ırkı olan Lombardlarla ittifak halinde, Macaristan ve Transilvanya'da yerleşik olan, Gotik kökenli, başka bir Cermen ırkı olan Gepidleri yok etti.
Macaristan, Avarlar tarafından işgal edildi ve Bayan, kraliyet kampını Attila'nın eski başkentinin yakınında kurdu. Böylece tarih boyunca Asya bozkırlarının en uç uzantısı olarak görülen bu Macar ovasında Türk-Moğol imparatorluklar zinciri yeniden canlandı. Avarlar artık Volga'dan Avusturya'ya kadar hüküm sürüyordu. Tücüe ordularından kaçan Cuan Cuan veya Eftalit gruplarının bu beklenmedik genişlemesi, Tücüe'yi büyük ölçüde rahatsız etti. Bu nedenle Justinianus ile Avarlar arasında yapılan antlaşmadan Bizanslılara şikayette bulundular. Batı Tucue'nin kralı Tardu, beş yüz yetmiş beş beş yüz yetmiş altıda, Kuça'nın kuzeyindeki Yukarı Yıldız'da Bizans elçisi Valentinos'u kabul ettiğinde, bu anlaşmadan ötürü onu şiddetle kınadı. Menander, onun şöyle dediğini aktarır.
Bırakın, o Arkuni süvarilerimi beklemeye cüret etsin ve kırbaçlarımızı görmeleri bile onları yerin içine kaçmaya yollayacak. O köle ırkını kılıçlarımızla yok etmeyeceğiz. Onları atlarımızın toynakları altında karıncaların en adileri gibi ezeceğiz.
beş yüz yetmiş altıda Tucue, Bizanslıları Avarlarla olan ilişkileri nedeniyle cezalandırmak için, belirli bir bokanın komutası altında bir süvari müfrezesini Rus bozkırlarına gönderdi ve burada Uturgur Hunlarının son şefi Anagay ile birlikte, Kırım'da modern Kerç yakınlarında, Azak Denizi'nin girişinde, Bizans şehri Bosporus veya Pantikapam'a saldırdılar. beş yüz seksen ikide Kaan Bayan, Bizanslılara karşı düşmanlık başlattı ve Sava'da bir köprübaşı olan Sirmium'u, yani Mitrovitsa, ele geçirdi. Avarların baskısı altında, Kutrigur Hunlarının soyundan gelen, görünüşe göre Türk kökenli bir halk olan, Bulgarların bir kısmı Besarabya ve Eflak'a yerleşti. Burada Macarların gelişi daha sonra onların bir Bulgarya haline getirecekleri Mezya'ya göç etmelerine neden olacaktı. Batı'da, Tourslu Gregory'nin Moğol unvanını verdiği şekliyle, Gaganus Bayan, beş yüz yetmiş civarında Franklarla mücadelesine yeniden başladı ve bu kez Avustrasya Kralı Sigebert'i yendi. Bayan daha sonra Bizans İmparatorluğu'na bir kez daha saldırdı, Singidunum'u, yani Belgrad, aldı ve Mezya'yı Anchialus'a, yani Burgaz yakınları, kadar yağmaladı. beş yüz seksen yedide Edirne yakınlarında Bizanslılar tarafından yenildi ve bir süre hareketsiz kaldı. beş yüz doksan ikide Bayan yeni bir baskın düzenleyerek Anchialus'u ele geçirdi ve Trakya'yı Zurulum'a, yani Çorlu, kadar yağmaladı. Priscus adlı yetenekli bir Bizans generali daha sonra Kağan'ı kontrol altında tutmayı başardı, Tuna'yı bile geçti, İmparatorluğunun göbeğinde, Macaristan'da ona saldırdı ve onu kesin olarak Tisa kıyılarında mağlup ederek dört oğlunu öldürdü.
Bu felaketten kısa bir süre sonra Bayan öldü. Ardından gelen Avar Kağan'ı, o zamanlar Lombardların gücünde olan İtalya'ya karşı çıktı. Avarlar, Pannonia'yı işgal etmek için Lombardların Pannonia'dan Lombardiya'ya göçünden zaten yararlanmıştı. altı yüz onda Kağanları Friuli'yi ele geçirdi ve yağmaladı. altı yüz on dokuzda Trakya'daki Heraklea Pontika'da, yani Ereğli, bir görüşme vesilesiyle İmparator Herakleios'a kişisel saldırı ve ardından Konstantinopolis'e yapılan saldırı ile hileye başvurdu. Hem pusu hem de saldırı başarısız oldu. Ancak Pers Kralı ikinci. Hüsrev'in Bizans İmparatorluğu'na karşı başlattığı düşmanlıklar kısa süre sonra Avarlara beklenmedik bir fırsat sağladı. Persler ve Avarlar, ilki Küçük Asya üzerinden, ikincisi Trakya üzerinden, Konstantinopolis'i kuşatmak için birleştiler. Haziran ve Temmuz altı yüz yirmi altıda, İranlı General Şerbaraz, Küçük Asya'yı bir uçtan bir uca geçerek, Boğaz'ın girişindeki Kalkedon'da kampını kurarken, Avar Kağan'ı Konstantinopolis surlarının önüne oturdu. İmparator Herakleios o zamanlar Kafkas cephesindeydi ve onun yokluğunda Konstantinopolis Asilzade Bonus tarafından savunuluyordu. otuz bir Temmuz'dan dört Ağustos altı yüz yirmi altıya kadar Avarlar şehre saldırı üstüne saldırı başlattı. Batı uygarlığının çok uzun bir süredir karşı karşıya kaldığı en büyük tehlikeydi. Moğol sürüsü o dönemde Hristiyan aleminin başkentine taşınmış olsaydı, o uygarlığın hali ne olurdu? Ancak Boğaz'ın efendisi olan Bizans filosu, Perslerin ve Avarların çabalarını koordine etmelerini engelledi. Her saldırısında korkunç kayıplarla püskürtülen Kağan, kuşatmayı kaldırdı ve Macaristan'a döndü. Bu yenilgi Avarların prestijini ciddi şekilde zedeledi. Buna maruz kalan Kağan'ın ölümü üzerine, o zamana kadar Avarlara tebaa olarak değil, müttefik olarak yardım etmiş olan Türk halkı, Bulgarlar, Kağan yüksek makamının kendi hanları Kuvrat'a geçmesini talep ettiler. Ve Avarlar bu hegemonya iddiasını zorla bastırmak zorunda kaldı. Bununla birlikte, tıpkı Slavların, Hırvatlar, V B Tuna ile Sava arasındaki bölgeyi işgal etmesine izin vermek zorunda kaldıkları gibi, Bulgarları da modern Eflak'ın ve Balkan Dağları'nın kuzeyindeki Bulgarya'nın efendileri olarak bırakmak zorunda kaldılar. Sonunda Moğol ordusuyla başa çıkmak Şarlman'a bırakıldı.
Ağustos yedi yüz doksan bir'de ilk seferi sırasında Avar Hanlığı'nı bizzat işgal etti ve Tuna ile Rab'ın birleştiği yere kadar nüfuz etti. yedi yüz doksan beşte oğlu Pepin, Friuli Dükü Eric'in yardımında, Avarların surlarla çevrili kalesi olan Çember'e saldırdı ve Bizans dünyasında iki yüz yıllık baskınların ganimeti olan Avar hazinesinin bir kısmını ele geçirdi. yedi yüz doksan altıda üçüncü bir seferde Pepin çemberi yıktı ve hazinenin geri kalanını çıkardı. Eski Türk Moğoltud'un unvanını taşıyan Avar reislerinden biri, bir yıl önce Aix-la-Chapelle'de, yani Açen, vaftiz olmaya gelmişti. yedi yüz doksan dokuzda Frank yönetimine isyan etti, ancak bu son mücadeleydi. Cezalandırılmasından sonra, Zodan adlı yeni bir Avar şefi, kalıcı olarak boyun eğmek için sekiz yüz üçte geldi. sekiz yüz beşte Theodore adıyla vaftiz edilen bir kan, Şarlman'ın tebaası olarak Avarları yönetti. Ancak bunca felaketten sonra Avarlar, Slavların ve Bulgarların ikili baskısına karşı kendilerini savunamadılar. Şarlman'ın hükümdarlığının sonunda ve onun yetkisiyle, Avarlar ve Kanları Theodor, Carnuntum ve Sabarya arasındaki Batı Pannonia'ya gitmek üzere Tuna'nın kuzey kıyısını terk ettiler. dokuzuncu yüzyılın sonunda, eski Avarya, Bohemya'dan dahili olarak Pannonia'ya kadar uzanan ve Büyük Moravya olarak bilinen Sviatopolk'un Slav İmparatorluğu ile Güney Macaristan, Eflak ve Balkan sırasının kuzeyindeki Bulgarya'yı içeren Bulgarların Türk Hanlığı arasında bölünmüştü. Belki de Ungarya'ya adını vermek alın yazısı olan Onogundur ya da Onogur Bulgar boyu, özellikle Karpatların doğu ve güneyindeki bölgeyi işgal etti. Macaristan'daki arkeolojik buluntularında kanıtladığı gibi, Avarlar kendilerine ait önemli bir sanattan yoksun değillerdi. O sanat bozkır sanatının bir dalıdır, bozulmuş hayvan motifleri ve her şeyden önce sarmal geometrik veya bitki motifleri zarif bir şekilde iç içe geçmiş ve sağlam bir dekoratif etki yaratmıştır. Genellikle bronz olan nesneler, geleneksel bozkır sanatındaki gibi, kemer plakaları ve tokaları, ekipman veya koşum takımı süsleri, kancalar ve tokalardan oluşur. Macaristan'daki bu avar buluntularının Ordos'ta, Sarı Nehir'in büyük döngüsünde keşfedilen ve Hesingnu, Cuancuan ve Tucue döneminden kalma benzer bronzlarla yakın sürekliliğini belirtmek özellikle ilginçtir. Macar sitelerinin en zenginleri arasında Kesteli, Çuni ve Nemesvolgi, Paipusta, Çongrad ve Sentes, Silagisomyo, Dunapentele, Üllo ve Kiskörös sayılabilir.
Avar sanatı, Nandor Fettich'in gözlemlediği gibi, göçebe atlıları olarak bilinen Minusinsk'in son Sibirya stiline özel bir yakınlık taşıyor. Fettich'in bu stil ile Minsent, Fenek ve Pustatoti buluntuları arasında yaptığı karşılaştırmalar aydınlatıcıdır. Avarların üzengi kullanımını batıya tanıtmış olmalarının güçlü olasılığını da not edelim.